Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle görevleri yapmaya devam edeceğim. Arabamıza binelim. Hızlıca görev yerine doğru süreceğim. Nerede görevimiz? Tam bilmiyorum. Şöyle bakacağım. Şu an bizi arıyor.
Franklin!
Galiba görevimiz bu.
Hey, what's going down, homie?
The market, my boy. Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
Şu an konuşuyoruz.
All right, dog. I'll be around when I get a chance.
Evet, görevimiz geldi. Bu bizim e, arabayı sattığımız alan. Şöyle hızlıca oraya doğru gidelim.
Now I gotta work the job.
Galeriye doğru. Galeriye geldik. Hemen şöyle koyalım arabayı. İçeri girdiğimiz zaman görev başlayacak.
Hey, what's up, Simeon? My dear boy, so good to see you. So good.
Buralara geçelim. Şimdi bize görev verdi.
What we waiting for? Magellan Avenue, nigga. Vespucci Beach. And you still rolling with that old raggedy ass hair?
Oraya doğru gidelim.
That country bump shit is enough to get us shot right
İşaretlenmiş zaten.
I never took you to be old hairstylist type bitch, but now it's all starting to make sense.
Binsene oğlum. Hızlı bin be.
Hey, wasn't that motherfucker who took the bike that S A Vagos dude with the tattoo on his face and shit?
Şimdi oraya doğru sürüyorum.
there. Yeah, that was him.
Fuck, homie. I don't want no unnecessary bullshit here, all right?
Şöyle hızlıca gidelim.
Nigga, I don't give a shit. It's a reason Simeon pays a couple of mean-looking motherfuckers to come repo this shit. We ain't Girl Scouts.
In your case, I ain't so sure about that.
Allah.
Man, step up, nigga.
Tamam, frenlerimiz iyiymiş.
Of course this dude real. Who else gonna have the required surplus of paper and deficiency of brain cells?
Şöyle hızlıca gidelim.
He just put a dub down on this bike.
twenty G's?
With a three G note?
Ben gideyim, siz sıkılmayın arkadaşlar.
Damn, that motherfucker must be tricked out, dog.
Videoyu başlatayım.
Fucking about you a psychotic motherfucker.
Şöyle geldim arkadaşlar.
Fool? That's how shit work, ain't it? You do some jobs for a fool, develop a little uneasy relationship, and then they ask you to do something above and beyond.
Hemen şurası. Şuraya koyalım arabayı.
The bike should be in one of the lockups down here.
Şurası.
Should be the story of your life, asshole.
Şuradan içeri gireceğiz. Şöyle hemen içeri girelim.
Think this crazy motherfucker wants something. Hey, what's up, homie? You all right?
Buradakilere savaş açacağız.
Away from me! Uh, yeah, you thought I was gonna hit your bitch ass, huh? Drunk ass nigga. Shit, man. Play it cool.
Şunlar çıksın.
Uh, wake up.
Bunlarla alakamız yok.
You want me to break you off some of this shit or what?
Şu garaja gireceğiz.
Hey, look, let's keep it smooth, homie.
Man, your pussy the only thing that's smooth up in this shit.
Man, what exactly did I do in the past life to deserve your stupid ass?
This a routine lick, dog.
Garajdan silah alacağız.
Chill. Do them Vagos look routine? This a shady ass alley.
Shit, we in Vespucci Beach.
We on the wrong side of Vespucci Beach. You should know a block makes a difference.
Şöyle hemen alalım içeri girip.
Hey, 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 hold up. Got to be in one of these motherfuckers. Man, ain't this about a bitch? Ain't no motherfucking bike in here. Man, stop being a pussy, nigga, and grab that heat.
Şöyle aldım.
Fuck, they must have heard some shit. Find your bitch ass some cover. Shit, on your left.
Şimdi bunların hepsini öldürmemiz lazım. Şunları hemen öldüreceğiz. Nerede diğeri?
These marks don't even know what we're here for.
You just blast they people.
Tamam, o da öldü.
That might be why they irritated.
Şuradan pompalıyı alacağım.
Now look what you done gone and done. Follow me. Let's get through this. Man, what's a few more of these motherfuckers?
İçlerine gireceğim pompalıyla. Şöyle. Allah. Öldük.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şimdi nereden başlayacağız? Canımız galiba fazla yoktu.
Get those fools.
Tamam, buradan başladık.
Test our luck, homie. Find your bitch ass some cover.
Şunların hepsini öldüreceğiz. Tekrardan.
Shit, on your left.
Şunu patlatacağım. Şurada bir kişi daha var. Tamam, onu da öldürdüm.
Now look what you done gone and done. Follow me. Let's get through this. Damn, man. Just when I thought this shit was clearing up.
Mermi bitti.
You get P C'd up in the pen, nigga.
You make friends wherever your ass go, nigga.
Şu çatıdakini de alacağım.
Up there, to the right. Up there, shoot that nigga. Bust his ass.
Şuraya hemen geçtim.
Fuck this. Get that car, homie.
Hızlıca şunu aldım.
They trying to mask on us.
Şunları da öldürelim.
Damn. Shoot the gas, homie.
Öl lan sen de.
Get your fucking head down. Right.
Tamam, o gitti. Şu da gitti.
You still breathing, homie?
Yeah, barely, homie.
Shit, we gotta get the fuck away from this shit.
Pompalıyı çektim.
Man, we only came in for a bite.
And that a motherfucker is right there.
Kaçıyor.
Bye-bye, asshole.
Tamam, vurdum. Çok iyi.
Take the bike and meet me at the car wash round the way.
Çok iyi. Bunu kovalamak zorunda kalmadık.
All right, drive safe.
Vurdum, öldürdüm. Yukarıda da zaten yüzde elli vurup yüzde elli vurup öldürebilirsin.
I'ma look for some transport.
yüzde elli de kovalayabilirsin diyor. Hızlıca vurdum.
Back up in your ass.
Şöyle motoru aldık. Gidiyoruz. Gördüğünüz gibi vurulmuşuz. Hızlıca gidelim. Şuraları hızlıca geçeyim.
Why do you... I got...
Şöyle geldim arkadaşlar. Şuraya bırakacağız.
Man, I'm higher than a rocket.
Man, I can't hang with your ass for a while, bro.
I ain't going nowhere fast.
You a psychopath.
Şöyle bıraktım.
You done finally...
Ve bu görevi de bitirmiş olduk. Göreve doğru gidiyorum. Şöyle geldim arkadaşlar. İndim arabadan.
You don't like me because you think that I am an Arab.
What? No, what are you talking about?
Ne oluyor?
Excuse me. That boy.
Oh, wait, I, I...
I am his mentor.
Şöyle animasyona girdi. Buraları geçeceğim.
No! Mister Kenneth, where we at? Uh,
Şöyle şu an eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. İnşallah güzel bir evdir. Hırsızlık yapacağız çünkü. Şöyle yoldayken Simon'ı aradı arkadaşlar.
Hey, did you change your mind?
When I discover that you betray me, perhaps. I hear you took the bike for yourself, my employee of the month.
Dinleyelim, belki önemli bir şey diyordur.
Listen, man, me and Lamar was gonna get that back to you, dog.
Oh, I am sure you will get this car off the daddy's boy, and then we talk. Insurance papers say they have a locked garage, so you'll need to gain access from inside the house.
Neredeyse geldik gideceğimiz yere de.
Man, it's never easy with you, is it, Simeon?
Do not talk to me about easy, you thief.
Şurası. Aynı zamanda burası Michael'ın evi. Soyacağımız yer Michael'ın eviymiş. Şuradan atlayacağız. Bahçıvanın arkasından gideceğiz. Şöyle pistolla kafasını vuracağım. Allah.
Abi Fener yine kaybetmiş be.
Hay anasını satayım ya.
Sık direkt vurmaya çalışmıştım. Tamam, tekrardan yapalım. Şöyle şuradan atlayacağız. Kafasına direkt vuracağım.
Şöyle vurdum. Tamam, silahı indirelim. Şimdi buraya çıkmamızı istiyor. Nasıl çıkacağız? Şurada araba olacak. Evet. Şu arabanın üstünden çatıya çıkacağız.
That's just 'cause you have a massive gaper, bitch.
Fucking homo.
Camdan içeri gireceğiz.
Dad! He said I had a massive... Jimmy call-
Sessiz olmamız lazım.
No one creeps on the J-Dog, my niggas. Ooh, ouch, Raperino.
Çocuk burada.
Holy fucking shit, bro! Dad!
Aa, fark etti bizi.
Fucking homo!
Şöyle tekrardan geldim.
Oh my god, seriously? My brother is such a homo. I think he has a medical problem. Like, more medical problems than the ones he's already been diagnosed with.
Aşağı doğru iniyorum.
<laughs>
Burada karısı var. Şuradan hızlıca gideceğim. Araba burada. Hemen arabaya binip kaçalım. Galeriye doğru sürelim arabayı. Şuradan hızlıca gidelim.
Hey, Simeon, I got the ride, man. I'm coming back.
Eh, if you actually bring the repossession to me this time, I can have it back out on the street before the day is done.
Şimdi Simon'a haber verdik. Geliyoruz dedik. Oraya doğru gidiyoruz şu an. O kim? Allah!
That's a nine millimeter semi-automatic pushed against your skull.
Arabanın içinde Michael var.
Huh? Don't look around. You just keep driving where you're going.
Şurada duracağım.
Hey, come on, man. This was a repo job. Guy
I said drive.
Sürmemizi istiyor.
guy's behind on his fucking note.
Bu, bu açıda süremem, o yüzden şu açıya geçeceğim.
Unlikely, considering my son just got the car. And looking at the way you're going about this, my guess, you're working a credit fraud.
A credit fraud?
Şu an bizi tehdit ediyor.
Be serious, dude. I just worked the fucking repo.
I appreciate a kid who follows orders without taking responsibility.
Şöyle biraz hızlı süreceğim arabayı.
Yeah, maybe one day we'll have a beer, and I'll explain how the world really works.
Allah.
Who gives you the slip?
A car dealer, dog, by the name of Simeon Yetarian.
So this businessman, he looked legit to you?
Neredeyse geldik.
Look, man, it's just... What the hell? It's just between him and your fucking son.
Don't worry. Me and Mister Yetarian, we'll work this out.
Buranın aşağısı galeri. Galerinin içine girmemizi istiyor arabayla.
Hey, man, it's just up here.
Okay, stop the car. Pull up.
Arabayı durdur diyor. Şurada durduracağım. Geçtik.
That the place?
Yeah, this the place, man.
Şimdi bize ne diyor?
Drive into it. Right through the fucking window. And fast. Or I'll put two rounds in the back of your skull.
Camlarını kır diyor. Camlardan içeri gir diyor arabayla.
Myself.
Man, you can't be for real.
I look like a fucking joke to you.
Arabayla içeri girmemizi istiyor.
Let's go!
Şöyle giriyorum. Ve girdim.
Franklin! What the fuck are you doing?
Mister Simeon, it's not exactly how it looks.
I always trump big for a job well done. Now get out of here, kid.
Bize para verdi Michael.
You motherfucker!
Şu an Michael'ın Michael'a geçtik.
I won't be treated like...
You think you could take me for...
Şöyle vuracağım. Bu Simon'u dövmemizi istiyor bizden.
How dumb are you?
Bottom feeder!
Vur. Vurmuyor bize, ben vuracağım.
I'll get my lawyer.
Vursa dodge'layacağım. Şöyle. Hızlıca böyle şey yapalım. Dövelim bunu. Allah. Tamam, kaçtık.
You'll...
Şöyle vurdum.
You recognize this car? Huh? Does it look like it's worth five grand a month to you?
Şu an arabamı niye çaldın, çaldırmak istedin falan diyor.
You fucking racist!
Buraları geçeceğim direkt. Şu an yeni karakterimiz açıldı arkadaşlar. Michael. Bu videomuz da bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.